Baharat yolu bir doğa harikası Bolu Göynük'te.
Bu hafta baharat yolunda sizlere tanıtacağımız baharat kekik. Kekik, Ballı Babagiller ailesinden olup kendine özgü kokusu ile tanınan çimenlik, tarla, orman kıyılarında ve çayırlarda görülen bir bitki türlerinin ortak adıdır. Güneşi ve sıcağı istediği için toprak sıcaklığının fazla olduğu kayalık ve dağlık bölgelerde çoğalır. Yemeklere konan bir baharat olan kekik kokusuyla meşhurdur. Ayrıca kekik çayı ve kekik yağı gibi kekikten yapılmış ürünler de vardır. Ayrıca bu bitkiden çıkartılan kekik suyu mide rahatsızlıklarında balla karıştırılıp kullanılmaktadır. Türkiye'nin en meşhur kekiği için yollardayız. Büyük tıp alimi ve Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin Hazretleri'nin de bu topraklarda yaşadığı ve türbesinin de Göynük'te olduğunu, kekik karışımını da ilk defa onun tarafından yapıldığını öğrenerek geliyoruz bu güzel şehre. Göynük halkının büyük bir sevgiyle andığı doksan yaşındaki Mehmet Akı amca bizleri güler yüzü ve hoş sohbetiyle karşılıyor.
Bolu Göynük'te Safranlar Köyü'ndeyiz ve yaşayan tarih Mehmet Akı amcamızın evindeyiz. Onu ziyaret ettik. doksanla merdiven dayamış, sağlıklı, zinde ve herkesin çok sevdiği Mehmet amcaya soracağız. Mehmet amca nasılsın?
Şükür Mevla'ya, şükür Mevla'ya. Çok iyiyim. Sağlığım, sıhhatim, her şeyim iyi. Ama sağlığım şuna bağlı.
yirmi dört yaşından sonra sigara ağzıma sürmedim. Onun için sağlıklıyım.
Böyle dağlarda e, ki otlardan, bitkilerden, doğal ürünlerden yediğin için de herhalde dinç duruyorsun.
Anladın mı? Evet, evet, evet. Her şey, her şeyin temizini yedik, temizini giydik. Öyle atlattık günümüzü. Yani devamlı işimiz iyileşbellikti. Kendi kazancımızı kendimiz yedik, et şey yaptık. İyiyiz, şükür Mevla'ya. Akşemseddin Hazretleri İstanbul'u fethettikten sonra Göynük'e gelmiş. Evvela Beypazarı'na gelmiş. Oradan Göynük'e gelmiş. Göynük'ü niçin seçmiş? Göynük'ün olduğu yer Mekke-i Mükerreme'ye benzediği için Göynük'e seçmiş ve Göynük'te vefat etmiş, Göynük'e defin olunmuş. Bıçakçı dede bir zalim padişahın karşısına varmış. Ben Göynük'ü yakacağım demiş. Sen kim oldun Göynük'ü yakacak demiş. Beni uymayan yeri ben yakarım demiş. Yak da gören seni demiş. Atına binmiş, atına bir mahmuz çalmış. Atın bacakını yere tutturmuş, yere dua etmiş de bıçakçı dede. Futbol topu gibi yuvarlanmış üzerine, hocam ben ettim sen etme beni affet demiş. Ondan sonra Göynük'ün ismini, Göynük, Göynük ismi güvenilir manasındadır.
Mehmet amca çok çok teşekkür ediyoruz. Evinizde bizi ağırladınız. Allah razı olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Sağlık, sıhhat versin Allah size.
Allah cemi cümle, cemi cümle sağlık sıhhat versin.
Göynük Belediye Başkanı Sayın Kazım Kazan bizi tarihi çınar altında Selçuklu mimarisiyle yapılmış güzel bir mekanda yağmurlu bir akşamüstü sıcacık bir şömine başında karşıladı. Güzeller güzeli tarihi Göynük hakkında ve kekik çayı eşliğinde hoş bir sohbete daldık.
Baharat Yolu Türkiye'nin nadide ilçelerinden bir tanesinde Bolu Göynük'te tarihe açılan kapıdayız ve Bolu Göynük Belediye Başkanımız Sayın Kemal Kazan'la çok güzel bir ortamda güzel bir sohbete başlayacağız. Sayın Başkanım, Göynük'ü kısaca bir tanıyalım.
Ee, öncelikle ilçemize, e, tarihi açılan kapı Göynük ilçemize hep hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
E, teşekkür ediyorum. E, programınızda e, bizim ilçemize de yer verdiğinizden dolayı. Göynük diğer yerlerden ayıran en önemli özelliği e, bizim e, evlerimizde, işte konaklarımızda, tarihi eserlerimizin tamamında yaşıyoruz. İçinde yaşandığı için, e, hayat devam ettiği için tabii ki hem koruma hem de yaşatma ve geleceğe aktarma anlamında tabii ki daha önemli bir yer tutuyor.
Masamızda iki kekimiz var. Nedir bunu izleyicilerimiz?
Göynük bölgesinde yetişen kekiklerimiz bunlar. Bu kekiğimiz baharat olarak kullanılıyor. Etlerde işte etlerin üzerine baharat olarak kullanıyoruz. Sos olarak kullanıyoruz. Öbür kekiğimiz de demleme olarak getiriyor. Arkadaşlar da getirdiler.
Demleme kekiğimiz. Bunu demleyerek içiyoruz. Bir de ayrıca kekik suyu çıkartılıyor. O da içiliyor. O da çok şifalı. Özellikle soğuk algınlıklarına karşı, mide üşütmelerine karşı kekik suyu içeriz ve kullanırız. Ha, bu şuradan geliyor. Akşemseddin Hazretleri Göynük'te yaşamış ve Göynük'te vefat etmiştir. İstanbul fethinden sonra Göynük'te vefat ediyor. Ve mezarı da burada, türbesi. Ee, aynı zamanda din aliminin yanında Akşemseddin Hazretleri bir tıp alimi.
Doğru, evet.
Ee, dolayısıyla buradaki yaşayan, e, buradaki otlardan işte buradaki baharatları kullanaraktan e, ilaç yapıyor ve insanları tedavi ediyor. Yani bu kaya keki dediğimiz kekik de bunlardan bir tanesi.
Gerçekten başkanım, arkadaşlar kekik çayı ikram etti. Ben şekerli içerim ama e, çok güzel, çok tatlı.
E, biz şeker kullanmıyoruz. Doğallığını bozmamak için bal kullanıyoruz.
Tamamen natürel.
Evet, doğal.
Neden Göynük keki biraz daha farklı?
Bunun e, havasından, yani Göynük'ün işte e, ormanlık alanda olması, işte belli bir rakımda olması, yedi yüz elli e, sekiz yüz rakım arasında olmasından kaynaklanan buradaki yetişen baharatların raihası biraz farklı. Yani diğer yerlere göre. Tabii ki yurdumuzun her yerinde çeşitli baharatlar yetişiyor. Yani çeşitli bitkilerimiz yetişiyor. Endemik bitkiler arasında, endemik bitkiler yönünden e, ülkemiz gerçekten çok zengin bir coğrafyaya sahip. Ya bunlardan da Göynük, yani bulunduğu rakım ve konum itibariyle, coğrafi konum itibariyle e, çok farklı bir yere sahip ve gerçekten yani buradaki kekikleri yani deneyebilirsiniz. Diğer bölgelerden çok farkı var.
Peki
Bütün e, bu izleyicilerimize ben sizin aracılığınızla davet ediyorum ve Göynük'e bekliyoruz.
Arnavut kaldırımı sokaklarda, ahşap cumbalı evlerin çanakları altında huzurla yürümenin keyfini yaşıyoruz Göynük'te. Göynük'te baharat dükkanlarının müdavimleri o kadar fazla ki, kekik suyu, kekik çayı, kekik çeşitleri bir hayli rağbet görüyor. Bakalım kekik nasıl toplanıyormuş?
Ben yanıma iki tane arkadaş alırım. Traktöre binerim. Dağlara gideriz.
Ne zaman gidiyorsunuz?
Haziran'ın Haziran'ın on beşinden sonra sabahleyin erkence gidersek serinde iyi olur. Çok sıcakta toplaması zor olur. Onun için akşama kadar iki üç çuval toplarız. Onu bir gün bir ürünü yaparız. Ondan sonra bir daha gideriz.
Bunu kurutuyor musunuz, ayıtlıyor musunuz? Sonra ne yapıyorsunuz?
Hayır, bu kuru olmaz. Yaşken çıkartırsak suyunu daha iyi olur.
Peki kuru keki nasıl hazırlıyorsunuz?
Kuru kekiği onu, onu kuruturuz. Toplayıp onun çiçeklerini ayıtlarız. Onu toplar, kuruturuz.
Peki bunları balkona mı seriyorsunuz? Hani burada genelde konaklar var. Konakların içinde insanlar hala yaşıyor. Ee, nasıl hazırlıyorsunuz? Yani bunu meşakkatli bir şey mi bu?
Tabii ki meşakkatli. Evimizin teras katı var. Oraya seriyoruz, kurutuyoruz. Ondan sonra dükkana getirip paket yapıyoruz.
Peki e, rağbet nasıl?
Haftada gider bir çuval falan gider yani. Bu çok girer zaten. Yumuşak olduğu için. Bu yemeklerde kullanılır. Ama suyunu yaparken daha çok olmalı.
En aşağı yirmi otuz çuval toplamalı ki onun suyunu çıkarabilmek için.
Göynük Kaymakamlığı, yöresel ürünler ve lezzetler için bir kartal yuvasını andıran bu güzel konağı kadınlarımıza istihdamı sağlamak için tahsis etmiş. Göynüklü kadınlar, Göynük dağlarından topladıkları nefis kekik hakkında bizlere önemli bilgiler aktardı.
Göynük'te Gürcüler Konağı'ndayız. Çok güzel bir mekan. Kadınlar işletiyor, Kadınlar Derneği işletiyor. Kaymakamlık ve belediyenin çok güzel bir restorasyonla birlikte gelen yerli ve yabancı turistler burayı gezmeden, burada kalmadan gitmiyorlar. Yöresel ürünler var. Yöresel ürünler olur da güzel yemekler olmaz mı? Güzel yemekler olur da baharat kullanılmaz mı diyoruz. Evet, burada yöresel ürünler var. Baharatlarımız var. Kekik var, daha kekiğimiz var. Başka ne var?
Kantron çiçeği, nane, çayır kekiğimiz.
Çayır kekiği dediniz. Şu kekik değil mi? Hangi kekik?
Şu kekiğimiz, çayır kekiği, evet.
Bu kekik. Evet, kekik çok olunca ben de şaşırıyorum tabii.
Birkaç çeşidi var tabii, tek çeşit değil. Bunlar çayırda, bunlar evet ormanlarda, dağlarda toplanır bu.
Ormanlarda toplanıyor.
Bu çayırlarda, yaylalarda olur. Bu- Bunu da kullanırız. Kekik suyunu da özellikle bundan çıkartırız zaten. Onu da içeriz.
Nasıl yapıyorsunuz?
Bunu tencereye ateşi yakarız. Büyük bir tencere, kapağını ters çeviririz. İçine bunu koyarız. Altından ateş kaynadıkça bu buharından cip cip suyu damlar. Onun içinde ayrı bir tencere daha olur. Ona bunun kendi buharından damlayan suyundan kekik suyu çıkartırız. Kekik suyu olur.
Soğuk algınlığına iyi geldiği söyleniyor.
Mide hastalıklarına iyi geldiği söylenir. Soğuk algınlığına iyi geldiği söylenir.
Kekik çayı çok tatlı. Ballısını içtik biz. E, kekik suyu da tam tersi biraz ekşi.
Bu acı, evet. Kekin çeşidinden de olabilir.
Tarihi Gürcüler Konağı'ndayız. Göynük'te kekik deyip geçmeyin. Baharatın ne gibi faydaları varmış? Bu fayda başka bir fayda. Öğreneceğiz şimdi. Burada güzel bir iş var. Evet Şükran Hanım, e, kısaca sizi tanıyalım. Burada neler yapıyorsunuz?
Biz Göynük'te e, Göynük Kadınlar Derneği iki bin on yılında kurduk. Toplam kırk dört tane üyemiz var. beş tanesi aktif. Yöresel ürünlerimiz var. Uğutumuz var. Kendi Göynüğümüzün patentli, e, yöresel ürünleridir. Tarhanamız var, eriştemiz var, höşmerimiz var, e, ıhlamurumuz var, kekiğimiz var, doğal, e, doğal, organik.
Şimdi e, Göynük'te tabii gerçekten e, doğa harikası bir yer. E, bitkiler, baharatlar birçok yemekte kullanılıyor. Tabii beyaz eti var, kırmızı eti var, hayvancılıkta da kullanılıyor ama e, yemeklerin tadı kekiksiz olmaz herhalde, değil mi?
Evet.
Çok da güzel kokuyor.
Kekik, evet. E, et yemeklerinde, tavuk yemeklerinde kekiği oldukça kullanırız. Tadı, e, doğasından, dağlarından farklı, e, kokuları var, çeşitleri var.
Burası restore edildi.
Hı hı.
Ee, kaç yıldır faaliyet gösteriyor? Kaymakamlık tarafından restore edildi galiba.
Biz kaymakamlık tarafından e, ihale usulü aldık. İki senedir e, Kadınlar Derneği olarak kültür evimiz e, çevirdik. Şu anda kültür evi olarak devam ediyoruz.
Konaklama da var sanırım.
Konaklamamız da var. altı kişilik bir konaklamamız var. E, rezervasyon üzerine işte sabah kahvaltı, akşam yemeği, yani ne olursa ona göre yöresel yemeğimizi yapıyoruz.
Çok güzel ee, ve bu baharatları kullandığınız e, kekiklerle damak tadı bıraktığınız misafirlerinizden elde ettiğiniz geliri nerede kullanıyorsunuz?
Elde ettiğimiz gelirleri e, üniversiteyi kazanan öğrencilerimiz var. Bu sene dörde çıkardık Allah'ın izniyle. Burs veriyoruz. Onlara güzel bir gelecek sağlamak için ufak da olsa yardım, katkıda bulunuyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz böyle e, bir baharattan e, böyle buradaki güzel ürünlerden elde edilen geliri eğitim gören çocuklara e, destek olarak verdiğiniz için hem Kaymakam Bey'e hem belediye başkanımıza hem de sizlere teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Evet. Rica ederim.
Göynük, saray mutfağının arka bahçesi olur da bizler yemek fırınına gitmeden yapar mıyız? Şimdi meşhur kekikle yapılan üç yemeğimizi göreceğiz. Birinci yemeğimiz Göynük tas kebabı ve ikinci yemeğimiz Göynük keşli makarna. Üçüncü yemeğimiz ise kekikli kanlıca mantarı.
Bolu Göynük'te saray mutfağı, tabii ki o leziz yemekler. Biz Hasan Usta ile birlikteyiz. Merhaba Hasan Usta.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
Çok şükür, her şey güzel.
Yerli yabancı turistler akın akın geliyor. Biz de baharat yolunda kekiği tanıtıyoruz ve Göynük mutfağında da yöresel yemeklerimiz var.
Evet. Evet.
Nedir? Önce bundan başlayalım.
Güvecimiz sebzeli güveç. Buranın e, yetişmiş e, hayvanlarından kesilmiş dana olarak biz kullanıyoruz şu an. Dağlarda yetişmiş olan kekik e, aynı şekilde öğütülmüş olarak bize geliyor. Özel olarak yaptırıyoruz zaten hepsini. Bu şekilde sunumlarımızı yapıyoruz.
Yani ben buna e, bu kaya keki, ben buna biraz daha bunun ezilmişi çayır kekiği dene ondan atsam olmaz mı?
Yani çimen dediğiniz çimen kekiği galiba, bildiğim kadarıyla anlamadım tam.
Evet.
Ama bu daha e, hoş ve daha lezzetli olur böyle şekilde.
Bu kaya kekiği
Farkına varırsa evet, bu kaya kekiği ve güzeldir. Bir koklarsanız farkına varırsınız zaten. <laughs>
gerçekten de öyle. Hani ben de Boluluyum ama bu kekik gerçekten çok başka kekik.
Evet.
Atalım bakalım, bir de görüntüsünü görelim.
Tabii ki.
İzleyicilerimiz görsün.
Çok fazla isteyen arzu eden istediği kadar atabilir ama normalinde bu kadar yeterlidir.
Evet. Kaya kekiğini attık.
Çünkü kuvvetli olduğu için özelliği olarak Bir iri ve sade öğütülmemiş bir kekik zaten. Orijinal bir kekik. O yüzden üzerine fazla aktarsak daha rahat lezzetli olur.
Evet, e, vita- vitamin e, olarak da yüksek derecede vitamini var kaya e, kekiği.
Kokusunu ve lezzetini alırsınız yani.
Burada yöresel bir yemeğimiz var.
Keşti cevizi normalde ev makarnası da geçen buraya ait. Buranın işte ev hanımlarının yaptığı bir makarna. Ama makarna biz keşi cevizli olarak bunu sunum yapıyoruz. Üzerine tereyağı gezdiriyoruz ve lezzetli oluyor. Çok da tercih edilen bir şey. Biraz vakitli pişiyor. on dakika falan sürüyor ama normalde güzeldir, lezzetlidir.
Evet, ben de bir keş sever olarak, çünkü bu yörede gerçekten de sabah akşam katık olarak yenilen e, bir gıda maddesidir keş. Keşli e, erişte, keşli makarna bilenler bilir, tadı muhteşem olur. Buna da ben atayım kaya kekiğini. Farklı bir tat Bolu Göynük mutfağında kekiği görüyorsunuz, mutfakta birçok üründe kullanabiliyoruz. Ama gerçekten muhteşem bir kokusu var çünkü vitamin olarak da çok güçlü bir vitamin deposu. Kekik suyuyla şifa buluyoruz ama kekiği Bolu'nun o müthiş, o güzel atmosferinde, güzel doğasından toplanan kekikleri Göynük'te gelen yerli yabancı turistler bu muhteşem yemekleri tatmadan gitmiyorlar. Çünkü Göynük'te kekik bir başka güzel. Sevgili seyirciler, Bolu olup da bu mantarı bilmeyen yok. Ben Hasan Usta'yı gönderdim ve dağ kekiği attım üstüne. Bolu'nun meşhur dağlarında, Göynük dağlarında yetişen kanlıca mantarı ve kekik attık. Sizin için müsaadenizle tadına bakacağım. Kiremit'te kanlıca mantarı. Türkiye'de sadece Bolu'da. Ben de Baharat Yolu izleyicileri için kekikli kanlıca mantarını yiyorum. İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet'in hocası Akşemseddin Hazretleri fetihten sonra Bolu Göynük'e yerleşiyor ve burada manevi ilimlerini ve tıp ilmindeki ustalığını, hayatını burada idame ettiriyor. Ve Bolu Göynük'te yüz binlerce ziyaretçi o büyük zatı ziyaret etmek için buraya geliyorlar. Bu manevi havasıyla Bolu Göynük'te Akşemseddin Hazretleri'nin türbesi ziyaretçilerle dolup taşıyor. Biz de Baharat Yolu ekibi olarak bir tıp alimi olan Akşemseddin Hazretleri'nin türbesini görmeden gitmeyelim dedik.
Son bir hatırlatma. Kekik deyip geçmiyoruz. Doğanın en doğal lezzetleri, şifası, baharatların sağlıklı yaşam için olmazsa olmazı olduğunu hatırlatıyoruz. Kekiğin antioksidan etkisi vardır, öksürüğü alır, hazımsızlığı giderir, vücut için gerekli mineralleri içerir, boğaz ağrısını alır, ağız içi yaralarını geçirir, diş eti hastalıklarına iyi gelir, antiseptiktir, soğuk algınlığına iyi gelir, gargara suyu olarak kullanılır, şişkinliği ve gazı alır, romatizma ağrılarını hafifletir, baş ağrısını geçirir, stresi azaltır ve iyi hissettirir.
Sevgili seyirciler, Baharat Yolu bu hafta bu güzel dağlardan toplanan kekiğiyle ünlü Bolu Göynük'teydi. Baharat Yolu'nda kekiği tanıttık. Göynük'ün o güzel mutfağıyla, o güzel doğa harikası manzaraları eşliğinde sizlerin evine konuk olduk. Baharat Yolu bir başka baharatla, bir başka güzel beldemizde sizlerle birlikte olacak. Bu haftalık bu kadar. Hoşça kalın.